Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda paleografi derslerimiz devam ediyor. Üçüncü dersi işleyeceğiz. İlk iki dersi arkadaşlar eğer takip ettiyseniz İlya ismindeki bir şahsın top atışları hengamında kolunu parçalamasıyla ilgili bir vesikaydı. Ve arkadaşlar bu vesikada da okuyacağımız bu derste de vesikada yine İlya ile ilgili. Ama bu defa arkadaşlar İlya'nın kendi yazıp padişah bizatihi sunduğu vesikayı okuyacağız. İlk önce bu vesikayı yazmış İlya padişah. Ondan sonra İlya'nın gayrimüslim tabii ki Venedikli. Ondan sonra onun amirleri tarafından işitiliyor. Neden bizi ezip geçtin, direktmen padişaha yazdın gibi mealinden ona ceza vermek istiyorlar. Fakat arkadaşlar Osmanlı ümerası amirleri ne yapıyor? Araya girerek o cezanın iptalini sağlıyorlar. Şimdi bu vesikayı okuyacağız. İlya bakalım ne olmuş, ne yapmış, padişah ne yazmış. Şimdi bu vesikayı sizlerle beraber okuyacağız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Burada Hak Sübhanehu ve Teala yazıyor. Teala'nın imlasına dikkat edin. Normalde Teala arkadaşlar şu şekilde yazılır. Teala şeklinde. Ama burada imla dikkat edin. Ayın yukarı giden aşağı inen lam ve sola giden sağa giden ye. Teala. Hak Sübhanehu ve Teala. Şevketlü, mehabetlü, kerametlü. Kefe bakın nasıl yazmış arkadaşlar. Kerametlü, padişahı alem penah. Evet, padişahı alem penah. Efendimizin mübarek vücudu merhamet aludu hümayunlarını masaib yani musibetler, masaibi dehrden yani zamanın, asrın musibetlerinden masun eyleyip, koruyup, muhafaza eyleyip, yani Hak Teala diyor, padişahı şu sıfatlara sahip padişahı her türlü musibetlerden muhafaza eylesin demek istiyor. Eyleyip seriri saltanatı cihandari de seriri, serir taht demek, köşk demek. Saltanatı cihandari de yani padişahın o saltanatında berkarar, berkarar yani devamlı kalması, kararlı kalması, eyleye, berkarar, eyleye.
Eyleye. Amin. Arzuhali kullarıdır ki, arzuhali kullarıdır ki, yani kullarının, buradaki kul daha önce de söylemiştik arkadaşlar, defalarca söyledik. Hizmetkar, yani küçük makamdan, alt makamdan üst makama yazılırken hürmet babında o kul ifadesi o yani. Ben sizin emriniz altındayım gibi o manada hizmetkar. Arzuhal kullarıdır ki bu kulları Efrenci ve Venedik. Efrenç Avrupalı demek arkadaşlar o dönemde. Efrenci Venedik, Venedik Avrupalısı yani İtalyalı arkadaşlar taifesinden olup Galata İskelesi, evet Galata İskelesi kurbunda, yani kurbunda yakınında merbut, evet merbutan gibi yazmış ama merbut bağlı küçük istimbot, şu lam gibi ama t olması gerekiyor ya da dal gibi, istimbot küçük gemi demek zaten. Sefinesinden, evet sefinesinden burası, yani gemisinden, istimbot sefinesinden şevketli mehabetlü, evet şevketli mehabetlü Efendimiz, yani padişah için Bahren deniz yoluyla yani teşrifi Hümayun buyurur iken padişah deniz yolunda geçerken geçişi Hümayun falan da diyorlar arkadaşlar. Yani padişahın geçişi. Teşrifi Hümayun buyurur iken bu kulları top atar iken bir kazaen Allahi Teala, bir kazaen Allahi Teala, yani kazara toptan barut kalkıp koluma isabet. Evet, koluma isabet. Kolum külliyen düşüp. Yani burada biraz cümle eksikliği var tabi. Koluma isabet değil de koluma isabet. Kolum külliyen büsbütün düşüp. Bir önceki vesikada ne diyordu? Kolu için tarif ediyorlardı. Hurdu hamir, yani un ufak olmuş kolu arkadaşlar düşüp sakat alil, evet sakat alil kârı kesbe, yani uğraşmaya çalışmaya bir türlü iktidarım ve yani gücüm ve vilayetim Venedik canibine gitmeye liyakatim Burada liyakati acaba kudret manasında mı kullanmış bilmiyorum. Liyakatim ve harcırahım olmayıp, yani parası pulusu yok. Ancak şevketlü mehabetlü efendimizin lütfu kerem merhameti hümayunlarına, lütfu keremi merhamet hümayunlarına biraz daha edebi olur. Muhtaç olmakla eltaf-ı mülükanelerinden, imla bozuk arkadaşlar. Eltaf-ı mülükanelerinden mercudur ki, yani rica olunur ki kolu düşmüş, sakat, alil, evet kolu düşmüş şuradaydı. Sakat, alil olan Venedik Efrenç topçu, evet topçu kullarına merhameten kifaye miktar, yeteri miktar, yani kifaye, T yok sonunda, sonunda H var, kifaye, kifaye miktarı nanı para, nanı para, ekmek parası, nan para, ekmek, nanı para, nan para diyelim artık, ekmek parası, nan para, ekmek para, İstanbul gümrüğünden rapt, evet, rapt ve inam-ı hümayun ile vilayetim. Normalde vilayet derken Y olmaz arkadaşlar ama katip bunu yazan direktmen İlya mı bilmiyorum. Katmış arkadaşlar. Vilayetim canibine. Burada şeddi rahl, yola düşmek anlamında. Şeddi rahl. Böyle çok ziyadesiyle kullanılan bir terkip değil ama arkadaşlar not alırsanız iyi olur. Şeddi rahl, yola düşmek arkadaşlar. Edecek. Evet. Şeddi rahl edecek. Kerem ve ihsan. Kerem ve ihsan. Şuradaki nun. İhsan-ı mülükaneleriyle. Evet, ihsan-ı mülükaneleriyle imdat ve ianet ve nan para ile, yani ekmek parasıyla sakat mecruh kulları, sakat mecruh kulları kefafı nefsi, Yani kefaf yeteri kadar azık demek kefaf arkadaşlar. Kefaf-ı nefsi yani kişinin şahsının, bünyesinin yeteceği kadar rızık, yiyecek. Nefsi ve şevketli Efendimizin davatı hizmetine müdavemet, davat dualar yani hizmetine müdavemet yazıyor burada. İlginç bir imla var arkadaşlar. Müdavemet olunmak babında. Babında burası. İyi bakın arkadaşlar. Babında emri ferman, emir ferman ya da burada normalde vav geliyor ama bazen gelmiyor da olabiliyor. Emri ferman şeklinde yazmış. Şevketlü, mehabetlü, mehabetlü, kerametlü. Evet. Şevketlü, mehabetlü, kerametlü padişahı alem penah hazretlerinindir. Mesele şu arkadaşlar, özetlersek padişahın geçişi sırasında top atışı yapılacak. Bu da Venedik taifesinden biri arkadaşlar top atarken top artık bir parçasının koluna geliyor. Bir darbe koluna geliyor. Kolu parçalanıyor arkadaşlar. Un ufak oluyor. Ondan sonra tabii sıkıntılı bir durum. Amirlerine yazmamış. Direktmen padişaha yazmış. İşte hastalandım, sakatlandım. Bana biraz rızık, yol parası verin, memleketime gideyim vesaire diye ihanette bulunmuş böyle arkadaşlar. Ondan sonra kim yazmış? Burada imzada zaten yazıyor. Şu kısım bende arkadaşlar. Şurası bende. Bu şekilde yazılabiliyor. Bende yani hizmetkar, kul, köle anlamında. İlya Efrenci Venedik. Evet, Venedik Avrupalısı. Sakat, alil. Evet, burada oldukça duygu sömürüsü yapmış arkadaşlar. Sakat alili birkaç defa kullanmış. İmzada bile kullanmış yani. Mim. Burada da mim de mezkür, malum anlamında. Evet arkadaşlar, belgemiz bu kadardı. Bir de bu belgenin sağında şöyle bir ibare vardı. Hani İlya padişaha yazmış. Direktmen padişaha gitmemiş olabilir. Sadrazama gitmiş muhtemelen. Sağ tarafında şöyle bir de kenar vardı arkadaşlar. Sahibi gele diye bir not düşülmüş. Yani kim olduğu bilinmiyor o zaman için söylüyorum. İlya diye biri yazmış. Yani bunun efendileri, amirleri yok mu? Direktmen bu yazdığı mealinde sahibi gele gibi öyle bir not düşmüş tabii ki.
Bu da İlya'nın bu vesikayı yazması başını biraz da ağrıtmış. Ta ki Osmanlılar arkadaşlar orada da düşman gayrimüslim, düşman demeyelim artık. Gayrimüslime de olsa ne yapmışlar? Sahip çıkmışlar arkadaşlar. Herhangi bir şey yapmayın denilmiş. Ve onlar da bir şey yapmamış. Belgemiz bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak nasip ederse bir sonraki derste yine görüşürüz. Lütfen derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Konya'dan, Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.